Al bakalım Zeynep'ciğim. Güzelce et dökmeden. Ee Zeynep. Anlat bakalım. Ne? Ee, neler yaşadığınızı, buradan gittikten sonra neler yaptığınızı annenle. Her şeyi anlat bakalım. Ben senin babanım, her şeyi bilmek istiyorum. Benim ilk görevim seni ve anneni korumak. Bileyim ki daha rahat koruyabileyim sizi. Hadi anlatsana bakayım. Kaç gün ayrı kaldık o kadar. Neler yaptın Zeynep'ciğim? Hiç. Hiç mi? E mesela Yasemin ablanlarda kalırken başka kimler vardı orada? Kimse. Kimse yok muydu? Peki mesela bu abi geldi mi oraya hiç? Gördün mü onu? Hatırlıyor musun böyle birini? Söyle bakayım. Korkma, anlatabilirsin bana. Emin gel eve dönelim. Başka bir gün gideriz. Hadi gel eve gidelim. Gözünü sev. Hey! Hey! Bırak çocuğu. Annemi istiyorum. Anne. Sustur şunları. <laughs> Sustur şunları dedim. Bir daha. Hangisin? Hangisi senin, Hangisi senin kızın? Söylesene. Söyle yoksa ikisini de vururum. Gel bakayım İstanbul'a. Korkma çocuğum! Ya, ne yapıyorsun? Bırak! Gel ya, dedim sana! Korkma çocuğum! Korkma! Anlat bana Zeynep'ciğim. Tanıyor musun bu abiyi sen? Zeynep. Fidan'cığım ne oldu? Ee banyo et et etmesi lazım da ben onu unuttum. Bir banyoya sokmam lazım onu. Hadi. Yeni anne kız ayrılamadınız birbirinizle. Gel kızım. Efendim? Ya Bülent'ciğim gel. Yasemin Hanım uçağa binmemiş. Bir bu eksikti. Bakü'deki alıcıyla görüştüm. Birkaç gün müsaade istedim. İyi hey, güzel. Yasemin Hanım'ın evine gideyim mi? Telefonu açmıyor. Şimdilik bekleyelim bakalım. Bunu göz aldıysa vardır bir bildi. Emniyette var mı bir gelişme? Halil olayında falan? Henüz bir şey yok. Ama elimiz ellerinde merak etme. Bu kim ya? Bakar mısın be? yeni teslimat için bekliyorlar, geç kalmıyor. Ha, yeni yeni bahçıvan mısın sen? Evet efendim, Mustafa adım. Ha. Ne yapıyorsun sen Mustafa burada? Genel bir bakım istedi elim Ben de işte bahçeyi bir elden geçireceğim. Ha. Kaşın ortasında. Ha bir de e, içeride tamir işleri varmış. Onları da bir bakacağım. Ne anladım. İyi hızlıca hallet ne varsa. Fazla ayak altında dolaşmadan. Kolay gelsin Mustafa. Sağ olun. Merhaba. Korkuttum mu? Pardon. Kime baktınız? Ee, su alacaktım ben. Alın. Sen de ister misin? Koyayım mı sana da? Hı? İstemem. Tamam canım. Sordum sadece. Karnım çok acıktı ya benim. Yiyecek bir şeyler var mı? Hı? Var mı? Bu ne ya? Korku evi gibi. Ne biçim tipler bunlar anlamadım ki. Geldi mi? Geldim Neriman hanım. Ee, şu prizleri bir kontrolden geçir. Tamam. Tamam, tamam teyzeciğim. şeye ihtiyacın olursa Zehra'ya söylersin. Ben odamdayım. Tamam, eyvallah. Bana bir yardım eder misin? Ben mi? Ha. Şu telefonun fenerini bir tutsana ya. Çok karanlık, bir alt görünmüyor. Sizler gevşemiş çıkmış yerinden. Onlara bir sıkacağım. Allah muhafaza. Evde çocuk var. Bir sakatlık çıkmasın sonra değil mi? Ah, Şuraya tut. Evet. Tut oraya. Biraz daha yaklaştır. Tamam. Yok. Olmuyor böyle. Bak şimdi. Şöyle tutacaksın. Biraz daha. Evet. Tamam. Çim eve dönüyoruz. Biraz daha yaklaşır mısın? Şöyle kolunu biraz daha şöyle çeker misin? Ben yaparım. Biraz gelir misin ben yaklaşır? Ben evet, tamam ben böyle güzel. Evet. Biraz daha. Böyle oldu mu? Böyle Zehra ablanın yanına git anacığım, tamam mı? Yavaşın merdivenleri, koşma. Koşma. Fidan! Sen beni ne Allah zannediyorsun? Allah ne ah. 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 Hmm, cevap ver. Ben bir şey yapmadım. Her şeyi gördüm. Adamla karıştırıyordun, elini tuttun. Ben bir şey yapmadım. Sen bana bunu niye yapıyorsun? Bir şey yapmadım ben. Sana aşık olduğum için bedel mi ödetiyorsun bana? İntikam almak istiyorsun sen benden? Bir şey yapmadım ben. Daha ne yapacaksın filan Daha ne yapacaksın? Benim yüzük taktığım o elle sen o adama nasıl dokunursun? Ha? Nasıl dokunursun? Bak, bak şu senin yüzünden düştüğümüz hallere bak. Şu durumumuza bak. Özür dilerim. Özür dilerim. Zehra abla lütfen, lütfen. Annemin yanına gideyim. Lütfen Zehra abla, lütfen. Yeter artık Zeynep. Git otur yerine asabım bozma benim. Anneme gideceğim ben. Hasan tut şunu. Dayanamıyorum. Ben, ben canını sıkma artık. Kızım gel bakayım sen. Seninle bir oyun oynayalım mı biz? Aa bu da neymiş? Mavi bir at mı? Gel otur bakayım şöyle. Gel kızım. Aa kanatları da varmış. Annesinin derdi bitti şimdi bir de kızı çıktı. Kara gibi ne yetişeceğim ben? Tamam hayatım ben yardım edeyim. Bak Zeynep kızım. Ne güzelsin sen böyle. Bu da mavi ağır. Kim şimdi ya? Buyurun Yasemin Hanım. Rutkay Bey evde mi? Kendisi şu an müsait değil. Bir dakika ya. Aa! Fidan mı o? Kendisi şu an müsait değil. Fidan! Fidan! Yasemin Hanım. Ya, ya bir çekil. Fidan buradayım. Fidan! Bırak. Yasemin Hanım işi zorlaştırmayın Bırak. lütfen. Bırak diyorum ya. Lütfen müsaade Zeynep. değil vermeyeyim. Ya bir çekil be. Zeynep. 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 mutfağa Zeynep. Ne oldu? Ne oluyorsun? Dur. Canavar annemin yanında. Ne? Fidan! Mutfağa doğru. Fidan! Fidan! Oo, Yasemin Hanım hoş geldiniz. Buyurun, dört gözle sizi bekliyorduk biz de. Fidan. Emaneti mi getirdiniz yoksa? Ne yaptın yine kadına? Buradayım, buradayım güzelim. <laughs> git Yasemin, git. Fidan. Siz Yasemin Hanım ne kadar meraklısınız bizim aile işlerimize burnunuzu sokmaya. Ne aile işi be? Ne aile işinden bahsediyorsun? Görmüyor musun kadının halini? Fidan yürü gidiyoruz hadi. <laughs> Yasemin sen git. Git sen beni burada bırak. Git Fidan saçmalama ne olur hadi. Karımı bırakın Yasemin Hanım. Ne yapacaksın? Beni de mi döveceksin? Ha? Fidan'la Zeynep benimle geliyor. Ya gelmezse ne yaparsınız? Madalyon bende. Ruh hastası. Madalyon bende. Veririm madalyonu. Giderim polise. Mahvederim seni. Bütün gemileri yakarım. Anladın mı? Al. Al ulan. Al. Bana verdiğim paranın kalanı. Harcadığımı da vereceğim en kısa zamanda. Tamam mı? Hadi fidan. <laughs> Yasemin Hanım. <laughs> ya beni çok güldürdünüz. Allah da sizi güldürsün. Demek bütün gemileri yakıp beni mahvederseniz ha? Sen ne gülüyorsun hala ya? Ne gülüyorsun sen? Polis senin peşinde diyorum. Anlamıyor musun sen? O yüzden uçağa binemedim. Havaalanında adam beni yakaladı. Seni sordu bana seni. Bak giderim polise. Seni de yakarım kendimi de yakarım. Anladın mı? Her şeyi itiraf ederim. Daha çok bağırıyorsunuz ama kafam şişiyor benim. Bıladım. Yasemin Hanım size edeyim ben. Fidan, hadi gidiyoruz. Hadi, Yasemin. hadi Fidan. Fidan beraber gidiyoruz. Yasemin Hanım. Bırak, dokunma. Bırak, yapma. Bırak, dokunma. Bırak. Yap bırak. Sen dokunma. Sen. Bırak. Sen. Ya Fidan. Bırak, bırak. Yap, bırak be. Sen. Bırak. Ah. Emanete manet ha, ha. Hiç yakıştın bu acemilik size Yasemin Hanım. Ben acaba sizi gözümde fazla mı büyüttüm? Fidan bırakmayacağım seni. Ben. Geri geleceğim tamam mı? Yemin ediyorum. Ben. Yemin ediyorum geri geleceğim. Ya bırak. Çıkarmayın. Bırak be. Fidan, bırak be, gidiyoruz Sakin işte. Ne oldu dedim? Yasemin. Zeynep, Zeynep, ya bırak! Zeynep, Zeynep ağlama güzelim, ağlama. Bırakma bizi, biz de gelelim seninle. Ne olur Zeynep? Bizi seninle gelsek olmuyor mu? Olmuyor. dilerim. Şengin'e. Zeynep, gel buraya. Çıkmayacaksın dedim. Geç. Küçüm daha çok küçüm bu yüzden bütün hatalarım Ölmem bu yüzden bu yüzden kendimi özel önemli zannetmem Küçüm Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler Ne kadar az yol almışım ne kadar az Yolun başındaymışım meğer Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler Küçüm daha çok, küçüm bu yüzden bütün korkularım, gururum bu yüzden, bu yüzden çocuk gibi korumasızlığım. Küçüm daha çok, küçüm bu yüzden sonsuz endişe. Savunmam bu yüzden, bu yüzden bir küçük iz bırakma için dedim. Çum. Ne kadar yol almışım, ne yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocama rengaren geçici. hiç çocuk Enge, keşke eğer. burada olsaydın. Elimde yalandan kocaman, rengarenk, geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok, küçüğüm Gir. Vallahi bravo anneciğim size. Kalpten bravo diyorum. Yani nasıl bir gösteriydi o öyle ya? Şeyi çok merak ettim. O çocuğu çok aradınız mı? Benim hiçbir şeyden haberim yok. Eğer hesap sormak istiyorsan karına sor. Niye kuyruk sallamış? Siz beni hiç mi sevmiyorsunuz anneciğim? Onu söyleyin bana. Hiç mi sevmiyorsunuz beni? Rutkay. Ben bunları seni o kadından kurtarmak için yapıyorum. Yapmayın anneciğim. Yapmayın işte yalvarıyorum lütfen yapmayın. Ne hale düştüğümü görmüyor musunuz benim? Düşmanınız mıyım ben sizin? Rutkay. Sen nasıl bana hesap sorarsın? Bunca yıldır o kadın için bana yaptıkların yetmedi mi? Benim size hiçbir şey yaptığım yok anneciğim. Ama sizin Fidan'a yaptıklarınız ortada. Hepsi seni korumak için ben oldu. Ben de karımı korumak için yapıyorum anneciğim. Tıpkı annemi babamdan yıllar önce koruduğum gibi. Şimdi de karımı annemden korumaya çalışıyorum. Yani ben de Ortadan yok mu olacak? Hı? Anneciğim siz nasıl böyle konuşabiliyorsunuz? Konuşabilirim. Çünkü ben senin neler yapabileceğini biliyorum. Sky Beni senden kim koruyacak? Hı? Beni senden kim korusun? Beni senden kim koruyacak? kim koruyacak? Beğendiniz mi babacığım yaptığınızı? Bravo size. Bravo. Ta oralardan beni huzursuz etmeyi başardınız yine. Bravo size, bravo. Utkay Bey kimle konuşuyor? Vicdanıyla. Kolay değil. Rahmetli babası arada yoklar böyle Rutkay Bey. Neyse sen boş ver. Hadi git içerideki işlere bak. Ben hallederim burayı. Bakın, onu. Da oralardan beni yine rahatsız ettiniz. Vallahi bravo size. Hı? Hep ensemizdesiniz.